SEAP projesi kapsamında okulumuzun bilişim teknolojileri laboratuvarlarından üç adet laboratuvarı yenilenmiştir. Bu proje kapsamında laboratuvarlarımızın e, yenilemesi aşamasında birçok iş ve işlemler yapılmıştır. Okulumuza şu anda Türkiye'de bulunan laboratuvarlar arasında e, en iyi bir laboratuvar haline getirdik. Bu proje bizim okulumuz için çok faydalı oldu. Okulun e, yüzü değişti ve e, bu proje sayesinde e, öğrencilerimiz çok güzel bir laboratuvara kavuşmuş oldu.
Benim adım Mesih Şuayb. Halep'ten geldim buraya. Ee, bilgisayar mühendisi olmak istiyorum. Aynı anda e, hafız olmak istiyorum. Kur'an ezberliyorum.
Hem yemek var hem servis var. Güvenlik çok güvenlik için yani çok memnun oldum. En güzel yani. Hatta müdür, müdür yardımcı çok memnunum çünkü güzel yani güzel konuşuyor mesela, güzel anlatıyor. Aile gibi yani, yabancı değil. Öyle gördüm.
Atölyeler çok güzel olmuş, iyi olmuş. Ee, biz memnunuk.
Ben Rana Bilal, on altı yaşındayım. Suriye'den buraya geldik. Burada yaşıyorum, mutluyum. Ana sınıf öğretmeni olmak istiyorum. Çocukları çok seviyorum. Çok güzel değişimler var. Yani eski, şimdi çok yenilenmiş, çok güzel olmuş. Her şey için çok teşekkür ederiz. Çok güzel. Bizi çok düşünüyorsunuz.
Hedefime ulaşabileceğim bu her şey bu okulda var. Kırtasiyeden faydalı olacak. Servisten, bir servisten niye faydalı oluyorum? Çünkü evde bir problem falan var. Ondan fayda alıyorum. Okul kıyafetinde mesela. Hatta öğrencilerden faydalı alıyorum. Yeni öğreniyorum şeylerini.
Yemek masrafları kantinde, kırtasiye masrafları ve otobüs masrafları karşılayacak.
Yemek, elbise, kitaplar, otobüs verilecek.
Yardım ediyorlar e, bu okul e, servisleri için, ondan kere yardım için. E, gene çok yani yani e, masraflarını, gider masraflarını karşılıyorlar. Çok iyi, biz de memnun olduk bundan. E, Allah razı olsun genlerden yardım ettiler.
Ben e, güzellik olmak istiyorum. Güzellik okumak olmak istiyorum. Bu okul çok güzelmiş bir şeyle. Hoca ile çok güzelmiş. E, hocayı nasıl konuşuyor öyle falan çok güzel konuşuyorlar. Serviste varmışlar. Bir de yemekli verecekler. Bir de kurtasiye verecekler.